Merhaba, V I P Gayrimenkul Işıl Seymen ben. Bugünkü durağımız Kumkuyu Altın Portakal sitesi. yetmiş beş dönüm üzerine kurulu Kumkuyu Altın Portakal sitesi denize ve ana yola sıfır konumda olup yatay mimari örneği sunmaktadır. Bu sitede yeni bloklar ve eski bloklarda olmak üzere üç artı bir satılık dairelerimiz mevcuttur. Buyurun Kumkuyu Altın Portakal sitesi tanıtım videomuza.
Beach, yeah, yo. Niggas talk crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Weirdo. Get the work, put it up for my seeds. Put it up. No cure for the I G disease. No cure. Anything for clout.